Beklemiş bir portrenin hasıl olan sevabı. Güneş lekeli omuzlarım varmış. Yattığım yerden belliymiş. Binlerce şair var. İlhami tepelerden geçmelilermiş. Hasıl olan sevabı Allah'ım, hiçbir esbaptan çıkarmadım. Kanadı kırık atımın kuyruğunu bağladım. Yol yakın. Çorba çeşmelerine yan gözle bakmadım. Ellerini yıkmadım. Parçalı pasak hüzünler var çıkınımda. Ağarttım kollarımı. Tutkundum, unuttum terli çarşafların hepsini ve yutkundum. Gözlerinde mavi güneşler var. Biliyorum, susuşundan belli. Gözlerinde ne Amerikalar var biliyorum, hep kavga çıkartan. Seyir defterimi yaktıran, bütün şiirlerimi, bütün şiirleri gibi yaktıran gözlerin, Amerikalar gibi boynumda bildin mi? Güneş görmemiş bir şiiri senin ellerine bırakıyorum. Isıt onların hepsini terelelli bir okyanusta. Giden sene, gelen sene, kalan sene, tüm zamanların. Mesela bütün perşembelerin, bütün bütün o pençşembelerin, bir tokat gibi inen o ağır kanlı bütün perşembelerin, senden yeni bir ben yaratan o bahar arefesi perşembelerin, seni denizden esen yellerin, bütün gellerin, bütün gitlerin, hepsini getirebilirim. Nefesin bir bayram günü olur avuçlarımda. Şimdi yağmur başlasın. Üzerime yağan terk ediş zerreleri. Bu bakışı biliyorum. Bu bakış o perşembenin gelişindeki çarşamba. Gözlerini artık bilmiyorum. Kaç mil uzaktan bu bakış. Hatırladım evet, bir perşembe günü, el pembe, gül pembe bir yüz. Yüzlerini mevsimlerden biliyorum. Mevsimlerin dörtte üçüdür güz. Hasıl olan sevabı diyordum. Okul çıkışı perşembelerin, senin perşembelerin Allah'ım, günahlar işlediğim, binemediğim vapurlar Allah'ım, sabahlar beklediğim. Hepsi perşembeden Allah'ım, hepsi perşembeden. Senin bütün perşembelerin altında eziliyorum. Çıkart beni bir petrol gibi bu perşembeden, beklemiş bir portrenin çivisi gibi beni duvara çak Allah'ım.